Herkese merhaba değerli dostlar. Gübre fabrikaları ile ilgili şöyle kısa bir teknik takas analizi gerçekleştireceğiz. Hissenin takaslarında son 3 aydaki yükselişin çok fazla desteklenmediğini söylemek mümkün. Tabii bu dönemde olabildiğince şirketler gelir elde edecek, onlara kızmıyoruz. Ama hisse senedinin son 3-3,5 aylık zaman diliminde %160'lık yükselişe rağmen hissenin ana taşıyıcıları, en çok işlem yapan kurumların eksi olduğunu söyleyebilirim size. Hissenin biliyorsunuz 2022'nin başında yaklaşık 70 TL civarlarından beri takip ettiğimiz bir hisse senedi. Öncesi de var biliyorsunuz. Hissenin en büyük handikaplarından bir tanesi bu sene hem gübre işinden çok para elde ettiler, gelir oluşturdular. Hem diğer taraftan biliyorsunuz Söğüt Altın Madeni'nde 6 milyar dolarlık rezerv keşfedilmişti. Şirket bunun üretimini bu yılın sonunda, yani 2022'nin son çeyreğinde başlayacaklardı. Bununla ilgili hala henüz bir bilgilendirme yapılmadı ama artık eli kulağındadır diye tahmin ediyoruz. Şirketin bu 2023'ün ilk çeyreğinden itibaren şirketin bilançosuna net artık altın üretimi de etki etmeye başlayacak. Şirketin cirosunda önemli bir ağırlığı olmasını bekliyoruz. Çünkü yıllık kapasitenin 7 ton civarında olması beklenmekte. 7 ton altında bu şirketin bilançosunda oldukça önemli bir katma değer yaratacaktır. Şirketin öz sermaye karlılığında da önemli bir yükseliş şey olacaktır, desteği. Hissenin şöyle kısaca son dönemdeki yükselişine baktığımız zaman hissenin şu aşağıdaki kırmızı çizgiyi yaklaşık 45 derece açıyla sürekli yükselişini görmüştük ama gördüğünüz gibi Kasım'ın son haftası itibariyle hissede hızlanma gerçekleşti ve 170 bölgesinden şu anki mevcut konumu olan 238 bölgesine kadar gelmiş durumda. Hissenin kısada 248 bölgesi direnç olarak önümüzde olacak ama şu an kısa vadede destek olarak gördüğümüz, yani hissenin bu bölgenin altında yeniden aşağı sarkmasını beklediğimiz nokta 227. Yani 227'nin altına gelmediği sürece hissenin yükselen trendini devam ettirmesini bekliyoruz. Hissenin kısa vadede oluşabilecek, yani şirketin maden sahası ile ilgili gelişmeler hisseyi pozitif yönde etkilemesini beklerken kısa vadede 227'nin altında tekrar şöyle aşağıya baktığınız zaman 212-213 bölgesine kadar çekilmesi kabul edilebilir ama bu kademenin altında hissenin trendi son bulma ihtimali oldukça yüksek. Çünkü burası oldukça daha önce direnç olarak çalışan bir kanal bölgesi. Yani bu bölgenin desteğine güveniyoruz. Bu bölgenin altında ise hissede ısrarcı olmamak gerekiyor. Çünkü bir sonraki alt destek olan 190 bölgesine kadar sarkması beklenebilir. Zaten trend bu saatten sonra bozulmuş olacaktır. Şirketin takaslarında şöyle yüzeysel olarak bakmak gerekirse şöyle şunu da göstereyim size isterseniz. Gördüğünüz gibi şu an piyasa değeri defter değeri yaklaşık 17 katından işlem gördüğünü gösterirken şirketin bu maden ocağıyla ilgili gelen oluşacak gelişmelerde hisseyi kısa vadede sadece pozitif yönde etkileyecektir. Şimdi isterseniz bakarım. Yaklaşık bugün 130 bin lot civarında net alıcı ile kapandı. Bank of America bugün alış işlemlerine devam etti az da olsa. Cuma günü gerçekleşen son iki günlük takasta da Bank of'un alışları söz konusu 85 bin 90 bin lot civarında. Şirketin ama şöyle baktığımız zaman haftalıktan itibaren gördüğünüz gibi en iyi işlem yapan 15 kurumun eksi olduğunu görmekteyiz. Yatırım fonlarının Citibank'ın ekside olduğunu görüyoruz.
Son dönemde fonların satışlarının arttığını söylemek mümkün. Ama daha önce aldıklarını satıyorlar. Onu da göstereceğim. Aylıkta yaklaşık 1 milyon, totalde ilk 15 kurumda en çok işlem yapan bu şirketin hisselerine yön veren gruplar. Şimdi baktığınız zaman bu aracı kurumlarda da çıkışın devam ettiğini, yani biliyorsunuz hisseler zaten yukarı çıkartılırken satılır. Hisseler aşağı düşürürken satış yapılmaz. Şu an baktığınız gibi de Citibank'ın yaklaşık 2.8 milyon aylıkta satış yaptığını görüyoruz. Yatırım fonlarının alışta olduğunu görsek de son 3 aylık kısma çektiğimiz zaman hissenin şöyle gördüğünüz gibi yatırım fonlarının alış satışta dengeli olduğunu görüyoruz. Yani gördüğünüz gibi burada ya da sağda ya da solda gözükmüyor. Yani son dönemde aldıkları aslında daha önceki sattıklarını geri almış gibi gözüküyor. Ve genel itibariyle baktığımızda Citibank'ın aylıkta 2.8 milyon satıştayken 3 milyon 3 aylıkta yaklaşık 618 milyon ekside. Yani aldıklarını satmış hissede kısa vadede bu hızlı yükselişte. Gördüğünüz gibi net bir şekilde blok halinde hissede alıcı olmadığı gibi en iyi hakim ortaklardan bir tanesi de İş ve Ak. Onlar da son 3 aylıkta negatifte gözüküyorlar. Toplamda da 3 milyona yakın gördüğünüz gibi ilk 15 kurumun satışta olduğunu görüyoruz. Genelde bu gruplar artıda olurlar. Piyasa yukarı doğru hisse taşınma emareleri gösterdiğinde ki bu daha önce böyleydi. Ama artık son 3 aydaki bu son trend yükselişinde hissede satışlar başladı diyebiliriz. Toparlamak gerekirse hissenin altın madeni ile ilgili artık yavaş yavaş deneme çalışmaları muhtemelen başlamıştır. Hisseyle ilgili bu son düzenlemeler oluştuktan sonra, düzeltiyorum, maden ocağı ile ilgili gelişmeler yakın zamanda verildiğinde hissede bir pozitif etki yaratma ihtimali oldukça yüksek ama beklentiler sonuçlandı düşüncesiyle hisseyi düşürürlerse bunu zaten takaslardan net bir şekilde anlayabiliriz. Yani o gün alıcılar artarsa bu haber geldiğinde hisse senedinde bir iğne yapıp sonra sarkma, yani kar satışı gelme ihtimalinde değerlendiriyor olacağız. Hissede kısa vadede görüntü bu şekilde, yaklaşık şu üst bantı yani 248 bölgesinde aşacak olursa hissenin şu çubuklarını artık kısa vade trend çubuklarına dönüştüreceğiz. Bu yüzden üst dirençleri ondan sonra belirleyelim. Eğer orayı geçerse değerlendirelim. Kısa vadede 227 altı kabul edilebilir ama 190'ın altı hissede trend kaybına sebep olacaktır. Bu bölgenin altını riskli olarak görüyoruz. Bilginiz olsun. Yani 190 bölgesini hissede stop loss seviyesi olarak belirlemek mantıklı görülüyor ama piyasada olası çalkantılardan dolayı hisse bu kademeye kadar gelirse alış fırsatı demektir. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşçakalın.